Futbol Plus'tan herkese merhaba. Ekspres yayınlarda Gürcan Bilgiç'le birlikteyiz. Fenerbahçe'de yaşanan sıcak gelişmeleri, dünkü karşılaşmayı konuşacağız, gündemi konuşacağız. Ben beklettiğim için özür dilerim. Bu kez ben beklettim. Gürcan abi senden ve izleyenlerimizden, bizi bekleyenlerden özür dilerim. Hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi yayınlar olsun hepimize.
Çok teşekkür ediyoruz. Fenerbahçe'yi, Sarı lacivertlilerin gündemini, dün akşamki karşılaşmayı konuşacağız Gürcan Bilgiç. Tabii Fenerbahçe'de moraller bozuk. Galatasaray'ın puan kaybettiği haftada Fenerbahçe dün İstanbulspor karşısında aslında oldukça moralli çıkmıştı maça. Ee, ama nedenin cevabını bulmakta zorlanıyor Fenerbahçe taraftarı. Neden böyle olduğunu. E, tribünlerden videolar da izliyorum ben Eze'nin golü esnasında. Gerçekten büyük hayal kırıklığı.
Şimdi e, iki yerden bakmak lazım. İki, birinci yer son üç maçını Fenerbahçe biliyorsun e, geriye düşüp kazandı. Son dakikalarda kazandı. E, bu maç bu maçlarda sonuna kadar savaşarak kazandı. E, bunlar hep iyi göstergelerdi. Yani inanan, e, vazgeçmeyen, direnen bir takımın e, göstergeleriydi bize. Ee, ve hatta Jesus'un şu lafını tartışmıştık. Yani taraftar bizim kadar inanmıyor şampiyonluğa e, demişti. Ve hakikaten de haklı çıkmıştı. Yani hele e, Başakşehir maçı işte doksan artı altıda geldi. E, Pedro'nun golü, galibiyet golü, e, bir mucizenin peşine düşmüşlerdi. Öyle söyleyelim. Ve bu mucizenin gerçekleşmesi için e, tek opsiyon Galatasaray'ın puan kaybetmesi. Yani Ee, sen kazanacaksın ama senin kazanman yetmiyor. Ee, rakibinin de puan kaybetmesi lazımdı. Ki e, Karagümrük maçı e, Galatasaray için de ciddi bir travmaydı. Yani e, kaçan penaltı, e, Icardi çevresinde toplanan e, tepkiler, peşinden bir e, Gomis olayı geldi.
Evet.
E, Okan, Okan Buruk çıktı, açıklama yaptı. E, ve de e, Fenerbahçe kazansaydı ki herkes öyle düşünüyordu. E, bugün e, Fenerbahçe Kulübü'nde olan travmalar, tartışmalar, eleştiriler Galatasaray'da yaşanıyor olacaktı ve biz onları konuşuyor olacaktık. E, fakat öylesine bir e, fırsat tepildi ki e, inanılır gibi değil. Yani kendi sahanda işte kırk bin e, taraftarının önünde iki sıfır yaptıktan sonra e, rakibe beraberliği vermek, tekrar üstünlüğü yakalamak, sonra bitime iki dakika kala gol yemek. Yani bu, bunlar e, kolay atlatılabilir şeyler değil. Ondan ne e, maç sonundaki taraftar tepkisini e, doğal karşılamak lazım. Yani e, oraya gelen insanlar, hatta televizyon başında seyredenler E, acaba yapabilecek miyiz? İşte e, bir imkan doğdu e, hissiyle gelmişlerdi oraya, oraya. Büyük hayalleri vardı. Fakat ilk yarı bittiğinde Ceyda, e, bir arkadaşımla yazışıyorum. Dedim ki e, oyuncular kendinde değil. Yani e, bir anda Galatasaray'ın puan kaybetmesi, e, tekrar e, hedefe ciddi şekilde gitme imkanları, e, o baskı, e, takım oyun oyuncuların e, ne diyeyim sana e, güvenlerini geri itmişti. E, sanki kaçamak oynuyorlardı. O eski cesaretleri e, yoktu. E, ve buna rağmen bir sıfır yakaladıktan e, sonra bile e, doğru maçı oynamadılar. Belki çok koştular, belki çok mücadele ettiler. Ama artık akıl koymaları e, gereken bir nokta vardı ve e, orada devreye giremedi. üç ikiden sonra e, tamamen e, maçı bitirmeye oynamaya başladılar. Aman böyle bitsin, başımız belaya girmesin. Al sağa ver sola, al sağa ver sola başladı. Ve e, Jesus da defansif değişiklikler yaptı. Bu rakibi e, davet etmekti. Zaten titrek bir defansın var. E, büyük hatalar, peş peşe gelen büyük hatalarla da beraberlik golünü, golünü yediler. Bu e, şeye bakarsak, e, yaşanmışlıklara bakarsak, e, son dakikalarda atarken atıyorsan eğer, evet hedefe gidersin. Ama son dakikalarda yiyorsan, bitime doğru yiyorsan, e, o zaman sıkıntılar başlamış demektir. Ve e, Jesus'un e, maç sonunda takımı orta sahaya toplaması, e, taraftarla e, girdiği elli kollu diyalog, maçtan sonra e, yaptığı açıklama, e, her şey aynı duruyor, kaybedilen bir şey yok açıklaması. Aslında bunlar hep e, kalan maçlarda takımı ayakta tutmak için, e, taraftarı tekrar e, sıcak tutmak için yapılan açıklamalar. Mantıklı, akıllı açıklamalar.
Evet.
Fakat aynı aynı e, Jesus e, o aklın gittiğini, oyuncuların maçtan koptuğunu, artık rakibe değil saate bakmaya başladıklarını e, ne yazık ki fark edemedi. İşte bu noktada lider oyuncu dediğimiz e, karakterler var ya, hep konuşuruz. İşte Emre Belözoğlu'nu konuşuruz. İşte Beşiktaş'ta Cenk'i konuşuyoruz. E, Galatasaray'da Mertens var. E, hatta Okan'ı, Okan Buruk'un e, son dakikalarda Mata'yı oyuna alması bile e, o baskı altındaki takımı o tecrübesiyle, yaşanmışlıklarıyla toparlasın, e, oyuna bir akıl koysun e, amacındadır.
Evet.
Ama Fenerbahçe o lider oyuncuyu bulamadı saha içinde. E, ve takım içinde o, o paniği ki e, Beşiktaş maçında da çok benzeri yaşandı. E, çözemediler. E, bunun peşinden de e, İstanbulspor Çok akıllı bir oyun oynadı. Çok doğru bir oyun oynadı. Eksiklerine rağmen e, iyi, iyi direndi. E, Fatih Tekke'yi de tebrik etmek lazım. Keza Pirlo da e, aynı şekilde çıkmıştı Fenerbahçe karşısına. O da zor anlar yaşatmıştı. E, Fenerbahçe'nin zayıf noktalarından e, ataklarını geliştirdiler. E, beraberliği sağladılar.
Peki Gürcan abi, şimdi biraz sorulara da e, ve tepkilere de bakalım istiyorum. E, Serkan Payaslı demiş ki yayınlar Kim Min-jae yerine üç stoper alındı. Belki e, aynı kalitede alamayabiliriz ama özellikle nasıl alınmıyor kim gibi hızlı ve açık alan oyuncusu üç stoper hamle oyuncusu düşünceniz nedir? Teşekkürler demiş. E, özellikle tabii savunma anlamında e, Fenerbahçe'nin işte yapmış olduğu Kim Min-jae gittikten sonra yapmış olduğu takviyeler biraz eleştiriliyor. Transfer politikası eleştiriliyor. E, Jesus belki Fenerbahçe liderken ve oyun anlamında e, hepimizi gerçekten büyülerken e, biz diyorduk ki Fenerbahçe'nin yıldız transferine ihtiyacı yok. Bu seneki yıldız transferi teknik direktörü Jesus diyorduk ama e, sona doğru diyenler vardı. Sona doğru yanıldığımızı anladık. Ben de onlardan biriydim. İtiraf ediyorum.
Ya yani bu, bu, bu maç özelinde e, tabelaya bakarak çok eleştirmem. Yani e, tartışılan bir penaltı. Bence penaltı değil. Yediğin ilk gol. İkinci gol e, stoperine çarpıp giriyor. Kalecinin kontrpiyede kalıyor. Yani Fenerbahçe bu maçı kaybetmeyebilirdi. O zaman bu sorular da gelmeyecekti. Ama e, Samet, Samet konusunda mesela geçen hafta çok önemli bir hata yaptı. Ardından e, dün de sahanın en kötülerindendi. Gitti o çocuk, koptu yani. E, maçı kaldıramadı. Yani ilk golde bacak arasını yedi. E, penaltı pozisyonu geldi. İkinci de ona çarpan top e, gol oldu. Düşün, Samet'in top bir, bir santim ayağının üstüne veya altına çarpsa gol olmayacak. Ya da e, Ferdi'nin e, ayağının bir santim ya da üstüne ya da altına çarpsa topu öyle e, yükselmeyecek. Yani bir anlar maçı. Hani top istemedi e, dersin ya. E, e, öyle bir karşılaşma e, yaşandı dün akşam. Ve e, bunun yaralarını sarması lazım. Yani Minji gibi bir stoper bulamazsınız ki. Zaten on sekiz milyona sattınız. Yani daha fazla yazsaydı daha fazla satacak, e, paraya satacaktınız. Yani siz e, on sekiz milyon euroya, yirmi milyon euroya bir oyuncu satıp daha ucuz paraya onun gibisini bulmayı düşünüyorsunuz. Yani bu e, çok kolay bir şey değil, böyle pıtrak gibi çıkmıyor. Ama e, sistem içinde e, alınan iki stoper de şu an takımda yok. Perez'le Gustavo Henrique. Yani orada e, tek, teknik direktörü eleştireceksin.
Yani Fenerbahçe e, yönetimi stoper almak istemedi diye bir e, olayı, durumu yoktu. Ama teknik direktör gitti ki stoper istedi. Biri sakatlandı, yeni yeni düzeliyor, ötekini oynatmıyor. Şeye e, baktığımız zaman, e, sürece baktığımız zaman e, Fenerbahçe e, bu tip maçları daha önce de yaşadı. Rakibin kapandığı, e, rakibi çözmekte zorlandı. Ve Arda Güler'i oynatmadı bu teknik direktör.
Evet.
Sonra e, gene duruma baktığımız zaman e, bu maçı hadi kaza diyelim bir tarafa koyalım. E sen e, Ümraniye'yle de berabere kaldın üç üç. Giresun'a da yenildin. Bunlar ligin son dördündeki üç takım. Üçüne sekiz puan kaybetti. Ya yedi puan kaybetti Fenerbahçe. Birini yenildi, ikisi de berabere kaldı.
Evet.
Yani e, demek ki bu, bu noktada hocanın uyguladığı mesela üçlü sistemi çok tartıştık. Dörtlüye döndü. Galibiyetler gel, gelmeye başladı. Sonra üç iki olduktan sonra tekrar üçlüye döndü. Yani e, Türkiye'yi iyi bir teknik direktör ama Türkiye şartları, e, rakibin şartları, işte hakemlerin karar standartları, e, taraftarın e, psikolojik durumu normal değil Fenerbahçe taraftarı. E, bu, bunların farkında değil Jorge Jesus. Ya adam oraya gelmiş, dünya para harcamış, çoluğunu çocuğunu bırakmış, iş gününde belki işinden çıkmış gelmiş. İşte Galatasaray bir gün önce puan kaybetmiş, takımının peşine düşmüş, sarılmış. Niye protesto ediyorsunuz diye el hareketi yapıyor. Yani senin aklın başında mı? O adamın protesto etmesi kadar doğal bir şey yok. Yani o, o an neler, neler yaşıyor. Ha, iki, iki, o iki dakika olmasa ya da maç iki dakika erken bitseydi bambaşka bir ortam olacaktı. Yani bu kadar e, ince bir çizgide yürüyor e, taraftar ve maç sonrası verilen her tepki doğrudur. Ama Jesus'u da şöyle takdir ettim. E, bir, e, daha önünde hedefi olduğunu biliyor, maçtır olduğunu biliyor, her şeyden öte kupa var.
Hı hı.
Yani e, oyuncuların da e, ortamı da e, sıcak tutmak istemesi normal. İşte antrenmanlar yapacak. Yani o antrenmanlarda e, takımın yine gene yüksek konsantrasyonun olmasını sağlamak ki e, önündeki en azından yani e, ligde e, sıkıntı yaşarsa e, kupadaki hedefine yürüyebilsin.
Evet.
Orada e, yapabilsin. İkincisi hakemden hakemle ilgili tek kelime etmek. Bak adamın buz gibi golü gitti. Tartışılır e, penaltı var. Ben dedi bu maçta dedi hakemi konuşamam ben.
Hatalı değil.
Ben bu golleri yememeliydik biz dedi. Yani hakeme rağmen kazanabilirdik. Yani dikkat et üç üç biten Karagümrük maçı sonrası Okan Hoca gene hakemle başladı konuşmaya.
Yani e, o yüzden e, Jesus'un da e, hakkını verelim, öbür tarafa da koyalım yani.
Arda'ya bir ayrı parantez açalım. Çok büyük tepki var. Şimdi dün futbolcu iki gole imza attı. Az önce bir takım lideri tanımı yapmıştık Gürcan abi birlikte. Evet, yaş olarak Arda belki takımın küçük kardeşi ama e, hem performans olarak hem de maç sonunda tribünler tepki gösterdiğinde hocasına hemen yanına çekerek bir kalkan olarak bence ben öyle e, anladım ve algıladım. E, bu takımın gizli abisi gibi bir durumu da oldu sanki Arda'nın.
Yok, ona daha vakti var. Ancak taraftarın dediğin gibi kalbi sahadaki.
Evet.
Yani herkese bir şey derler, Arda'ya bir şey demezler. Ee, yani kıramaz Fenerbahçe <laughs> taraftarı artık Arda e, Arda Güler'i e, kı- e, kıramaz. O e, evin e, özel çocuğu oldu. Sırf Fenerbahçelilerin değil,
İşte küçük çocuğu, küçük çocuğu diyemiyoruz mesela. Özel çocuğu diyoruz Arda'ya.
özel ço- yani sa-
Yani yaşından çok daha büyük karakteri olduğunu düşünüyorum ben.
tabii yüzde yüz haklısın. Ee, sadece Fenerbahçelilerin değil, değil bence. Türkiye'deki tüm takım taraftarları için özel e, bir çocuk Arda Güler. Fenerbahçeliler şanslı. Onların formasını giyiyor o oyuncu. Gittiler, buldular, getirdiler. Ee, bunları yapanların da hakkını vermek lazım. Ali Bey'in de hakkını vermek lazım. Ek- ekibinin de. Ee, ama Arda e, ne zaman ki e, o sürekli oynama etabına girecek, ondan sonra senin dediğin gibi bir e, takım lideri, oy, daha doğrusu oyun lideri olabilir de e, daha takım lideri olması için e, yaşı var.
Evet.
Fenerbahçe'de e, takım lideri olabilecek bir tane oyuncu var. Onu da taraftar ıslıklıyor. İrfan Can Kahveci.
İrfan Can Kahveci.
Yani e, o sorumluluğu alabilecek, o, o noktalarda işte etrafındakileri e, kontrol edebilecek, gerektiğinde fırça atabilecek. Yani o konumda, o tecrübede, o yaşanmışlıkları olan e, tek oyuncu o. O da yedek. Oynat, oynatmıyorlar.
Peki Gürcan abi şimdi kalan haftalar, son maç Galatasaray-Fenerbahçe derbi mücadelesi. E Galatasaray bu hafta e, Beşiktaş'la oynuyor. Hemen ardından Medipol Başakşehir'le oynuyor. Fenerbahçe'nin kalan maçlarında Trabzonspor maçı var. E, Galatasaray maçı var. E, ama e, Jesus'un kullandığı daha hiçbir şey bitmedi. E, aynı noktadayız dediği cümleyi sen kalan haftalar için nasıl yorumlarsın tecrübenle?
Yani ben e, Galatasaray'ın puan kaybedeceğini düşünüyorum.
Yani Beşiktaş maçı da kolay geçmeyecek. Ee, Başakşehir maçı da kolay geçmeyecek. Ee, Galatasaray için. Ankaragücü deplasmanı kolay bir deplasman değil. Mesela İstanbulspor'la da deplasmanda oynayacak. Ee, işte dün seyrettim İstanbulspor'u. Ee, Fenerbahçe'nin nasıl zorluk çıkardığını.
Evet.
E, Fe- e, Fenerbahçe'de işte Antalya maçı var. Dediğin gibi Trabzon e, maçı var. Sivas deplasmanı kolay bir deplasman değil. Yani e, iki takımın da e, puan kaybetmeye açık bir fikstürü var. Ama bu noktada doksan artı altıda gol yemeyeceksin. Yani o, o nedenle e, yani e, Galatasaray'ı Fenerbahçe'den ayıran nokta e, orada. Onlar üç bir geriden geldiler. Kendi sahalarındalardı. Penaltı kaçırdılar. üç üçü yaptı. Bir türlü yaptılar yani. Baskıyı kurdular. Fenerbahçe kendi sahasındaydı. iki sıfır öndeydi. Yapamadı. Yani e, orada takım tecrübesi e, daha çok devreye giriyor sanki. İşte o e, boş boşuna vermiyorsun Mertens'e, Icardi'ye dünya kadar e, o kadar parayı. Ya da o, Oliveira, Oliveira'ya. Yani Torreira bir top oynadı e, Karagümrük karşılaşmasında şiir gibi oynadı. Ve bunlar pahalı, pahalı oyuncular. E, bütçe, bütçe gerektiren oyuncular. Öbür taraftan e, senin en önemli oyuncun. Bence sezon başı yapılan e, en önemli transfer, en iyi demiyorum ama en önemli transferlerden biriydi Willian Arao. E, dün e, takımı yaktı. Offside'ı bozdu, işte boştaki adama çıkmadı ve e, o da çok büyük bir tecrübe. Yani e, çok önemli e, mental bir travma da Fenerbahçe takımı. Takım olarak yani. Yani bu kadar kazanarak gelen bir takım, güven ibresi en üstte olması gereken bir takım. Bu kadar ayakları nasıl titriyor anlamadım yani.
Peki, ee, hemen şöyle bir sorular.
Ha şey, şey, şey- şeye gelirsek e, yani e, Arda bu sezona damgasını vuracaktır. Bu sezona. Yani kalan beş altı maça e, Fenerbahçe adına damgasını vuracaktır. Yani dün ilk defa benim seyrettiğim kadarıyla bir harmanlama yaptı, hatırlıyor musun? Messi gibi.
Evet.
Sağ kanat.
Ama en önemli yerde galiba Gürcan abinin yayınında bir sıkıntı oldu. Birazdan <laughs> gelmesini bekliyoruz Gürcan abinin. Tam da ee, evet. Gürcan abi en önemli yerde bağlantın koptu.
Yani bu e,
Bir harmanlama yaptı demişti.
bütün e, tabii yani e, herkesin eli ayağı gitmişken, toptan kaçarken e, on sekiz yaşındaki bir oyuncu e, bu karakteri, bu güveni gösteriyor. Bunu kendinde buluyorsa bu, bu, bu inancı, onu dediğin gibi yani farklı bir yere koyacaksın. Çok olgun.
Yani e, yaşının insanı değil. otuz yaşındaki e, bir görüşe, bir güvene, bir inanca sahip, kendine inanıyor. E, o etapta da ve e, o sorumluluğu da alıyor. Tür, türbüne e, şovunu da yapmaktan çekinmiyor. Ve işin ilginci takım da buna saygı duyuyor. Normalde mesela o harmanlamanın ardından şut çekti, avuta gitti. Pas verebilirdi, opsiyonları vardı. Yani e, diğer oyuncular ona şey yapmasalardı, eğer saygı duymasalardı orada bağırmalar, çağırmalar, ne yapıyorsun, ne ediyorsunlar olurdu yani.
Evet.
O nedenle, o nedenle e, Arda Güler'i e, Fenerbahçe içinde, Türk futbolu içinde başka yere koyacağız.
Peki, çok teşekkür ediyorum Gürcan abi. Eklemek istediğin başka e, bir cümlen, bir e, konun yoksa bugünlük noktalayalım yayınımızı.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar olsun.
Sizlere de teşekkür ediyoruz efendim. Ekspres yayınlarda bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.